Meclis Genel Kurulu'nda H D P'li milletvekillerinin dile getirdiği taciz ve tecavüz iddiası tartışma yarattı. Yanıt AK Parti ve M H P'li grup başkan vekillerinden geldi. Sert tartışmada gerilim düşmeyince oturuma ara verildi. İşte mecliste kayda geçen yüksek tansiyon.
Ne diyorsunuz onu konuşun. Bırakın demagoji. Dağlarda on iki on üç yaşında Kürt genç kızlarına musallat olan şerefsizlerle ilgili olarak bir kelime edemezsiniz burada.
Her türlü insan hakkı ihlalini, her türlü Kürt'e karşı düşmanlık yapılacak. Bunun da kisvesi teröre karşı mücadele olacak.
Bu konuşmaları yaparken insanın alnının ortasından vurmayınız. Yani her şeyi söylemenin bir adabı, bir üslubu var.
Genel kurulda sinirler gerildi, taciz ve tecavüz iddiası tansiyonu yükseltti.
Orada tek başına tekil bir olaydan bahsedilemez. Orada bir organize var, orada bir çete var.
Tartışma Aile ve Gençlik Fonu kurulmasına ilişkin kanun teklifinin kabul edildiği oturumda yaşandı. H D P Şırnak Milletvekili Nevroz Uysal Aslan, Şırnak ve bazı illerde korucu ve askerlerin isminin karıştığı taciz ve tecavüz iddialarını gündeme getirdi.
Bu çetelerin bu partilerle, bu görevlerle ilişkisini açığa çıkartın dedik. Mahkeme dokunmadı. Yargı dokunmadı, biz dokunalım dedik. Siz reddettiniz.
Cinsel manada bir masum genç kıza, bir kadına el uzatıyorsa kıtır kıtır canlı canlı keselim.
Kimse bana üniformalı olan herkes sütten çıkmış ak kaşıktır hikayesi anlatmasın.
Orada devlet bunu sistematik hale getirecek. Orada Kürt kökenli kardeşlerimiz buna sessiz kalacak. Dünya yerinden oynar.
Genel kurulda tansiyon düşmeyince Meclis Başkan Vekili Celal Adan oturuma ara verdi.
Bileşime beş dakika ara veriyorum arkadaşlar.
Verilen ara sonrasında tartışma bir süre daha devam etti.
Siz Kürt kökenli kardeşlerimizi böyle bir saldırı var, böyle sistematik bir şey var, bunlara suspus mu olduğunu zannediyorsunuz?
Bu konuya dair asla ve kat'a sistematik bir şey yapıldığının burada telaffuzu dahi tahammül edilemez.
H D P Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç konuşurken mikrofonun azizliğine uğradı.
Ve ölümler dahil olmak üzere en genel anlamıyla söylüyorum. Sızmam var başkanım.
Sayın milletvekilleri.